Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle çeyiz videomun ikincisini çekeceğim. Hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar öncelikle tart kalıbı almıştım A yüz bir'den. yirmi lira. Bunun bahse-, bundan bahsedeyim sizlere. Ben bunu esas irmik tatlısı yapmak için aldım. Kalıp olarak çok hoşuma gidiyor çünkü. Bu şekilde plastik bir elek aldım. Bim'den soslu kaldım arkadaşlar. Fiyatı bayağı uygundu. Şu şekilde açayım. Mantı yaparken mantının üzerine sos yapmak için kullanabilirim. Sapı silikon, on dört santim. Isıya dayanıklı. Homojen ısı dağıtımı var arkadaşlar. Kullanınca göreceğiz. Bu şekilde dörtlü bölmeli bir organizer aldım. İçerisine ben süngerlerimi, temizlik bezlerimi koymayı düşünüyorum. Yine A yüz bir'den bu şekilde aşk yazılı üçlü kavanoz seti aldım. Metal arkadaşlar bu. Ve Metro'dan Keramika'nın kaselerinden aldım arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere tek tek. Farklı farklı renklerde aldım arkadaşlar. Turuncusu, yeşili, laciverti ve mürdüm rengi olmak üzere dört adet aldım bunlardan. Bim'e askı gelmişti arkadaşlar. Beyaz olanı çok hoşuma gitti. Askı aldım. Unele'yi aldım. Bu şekilde metal bu da. Leğen vardı üç buçuk liraya. Leğen aldım. Çift kişilik lastikli çarşaflardan aldım arkadaşlar. Soleil markası bu. yüz altmışa iki yüz. Açık mavi tonlarında nevresimim var. Onun altına sermek için kullanacağım. Bunu da pike yaptıracağım arkadaşlar çeyiz için. Onun için aldım. Ve havluluk aldım çamaşır makinemin üzerine koymak için. Ayakları var ama arkadaşlar ben ayaklarını kullanmayı düşünmüyorum. Makine çizilir gibi geliyor bana. Kaneviçeli üçlü mutfak havlusu aldım arkadaşlar. Şöyle açıp göstereyim sizlere.
Bu şekilde arkadaşlar petek dokulu. Benim gayet hoşuma gitti ve morundan da aldım. Mor rengini gerçekten çok seviyorum. Moru da bu şekilde arkadaşlar. Aynı model. Sadece rengi farklı. Bu şekilde moru. Suyu emmesi falan da bayağı iyi olacağını düşünüyorum. Ve Özdilek'ten aldıklarımızı göstereyim. Özdilek'ten el havlusu aldım arkadaşlar, iki adet. Şöyle açayım. Bu şekilde arkadaşlar modeli. Kadife arkadaşlar bunlar. Ben iki rengini de almak istedim. Bunun bende bir de yüz havlusu var. Onu mutfakta kullanırım. Bunu da fırına asmayı düşünüyorum. Bu da pembesi arkadaşlar. Ve yüz havluları da aldım birkaç tane. Bu bu şekilde kelebek desenli. Şöyle göstereyim. Bu şekilde kelebekler var arkadaşlar üzerinde. Kelebekler olması benim çok hoşuma gitti. Ve şurasında küçük bir çiçek detayı var. Bu şekilde kelebekleri var. Ve kanaviçe şeklinde olan Özdilek havlusundan aldım. Dediğim gibi yine mor. Ve bir adet e, bunun markası neydi? Mintex Home'dan aldım arkadaşlar. Bunun üst kısmı dantelli olduğu için bunları misafirlikte kullanabilirim. Misafirim geldiğinde hemen kolayca koyabilirim arkadaşlar. Şimdilik size göstermek istediğim çeyizlerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videolarımızı beğenmeyi, bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.